Trendyol'dan satın almış olduğumuz ASSUR marka kömürsüz motorlu şarjlı budama geldi. Şu anda kutu açılımını yapıyorum. Hem sağ hem sol el kullanım için uygun. Tetik kilidi. Evet, bunu aşağı bastığınızda tetiğe basabiliyorsunuz. Ya da yukarı ittiğinizde, artık hangisi sizin için daha kolaysa. Güzel. Yani resimde gördüğüm, internet sayfasındaki resimde gördüğüm ürün geldi. iki adet on sekiz volt aküsü mevcut. Umarım aküler çabuk biten kalitesiz pillerden değildir. İlk kez ASSUR markalı bir ürün alıyorum. Umarım memnun kalırız. Kömürsüz motor arkadaşlar. Onu göstereyim. Yani bu pervane bayağı büyük oluyor kömürsüz motorlarda. Daha sonra çalıştırıp keserken de sizinle bir video daha paylaşacağım. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.